Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi hayranları, sizler için yepyeni, en güzel, en özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntüleri, yeni bölüm kareleri, yeni bölüm kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun setten gelen muhteşem görüntülerini, yepyeni kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.